İstanbul'da bir meczup saat dokuzu beş geçe tüm Türkiye saygı duruşu yaparken ezan okumaya başladı. Tarsus'ta ise daha önce de benzer bir saygısızlık yapan meczup elinde Kur'an'la meydana çıkıp puta tapmayın diye bağırdı.
Tarsus'taki on Kasım törenlerine gölge düşürmek isteyen meczup Recai Gökalp'in daha önceden de sabıkalı olduğu ortaya çıktı. Tören sırasında ataya saygısızlıkta bulunan Recai Gökalp'in geçen yılda aynı eyleme kalkıştığı için Ankara Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından bir buçuk yıl hapis cezasına mahkum edildiği belirlendi. Türk Ceza Kanunu'nun üç yüz on üçüncü maddesine göre bir yıl altı ay hapis cezasına çarptırılan Recai Gökalp'in iki buçuk ay cezaevinde yattıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldığı ve eylemi gerçekleştirmek için bugün Tarsus'a geldiği belirlendi.
Gökalp geçen yılda İstanbul'da eylem hazırlığındayken yakalanmış ve bir buçuk yıl hapis cezasına çarptırılmıştı. kırk dört yaşındaki Mehmet Öğe isimli kişi de Atatürk Havalimanı'nda saygı duruşu yapılırken ezan okumaya kalktı. Gözaltına alınan Öğe, terörle mücadele şubesine götürüldü.
Atatürk'ü anlamayanları ben hiç anlayamıyorum. Kafaları çok boş insanlar olarak görüyorum.